Korkma.
Elimi çöz.
Olmaz. İnat etmeye.
Niye kaçırdın beni?
Dedik ya, generalin kızısın diye.
Babaların günahları ne zamandan beri çocuklarından sorulur oldu? Niye şaşırdın? Generalin kızıyım diye ben de mi hainim? Biz İzmir'de Yunan'a karşı neler yaptık haberin var mı? Esir düştük, dar ağaçlarından döndük. Arkadaşlarımız yanı başımızda şehit edildi, haberin var mı? Yok tabii.
Nereden bileceğim yalan söylemediğini?
Git sor. Git İzmir'de Hilal'i sor.
Hilal mi adın?
Evet. Ablamınki de Yıldız. Babam hep böyle değildi. Eskiden Osmanlı subayıydı.
Senin baban vatanına milletine ihanet etti. Dağıstanlı beyimizin canına kastetti. Şimdi de bedelini ödeyecek.
Ne yapacaksın?
Seni kurtarmaya gelecek. Ben de onu öldüreceğim.
Ne?
Ne yapacaktık? Yunan generalini evimizde misafir mi edecektik?
Yok. Kalleş gibi kızını kaçırıp dağa çağırıp pusu kurmak yakışır sana.
Hainin teki için gözyaşı döküyorsun.
Miralay, bunların evi burası.
Yakup. Muhtar.
Yaşıyor. Dağıstanlı'ya nasıl gideceğiz söyle. Muhtar!
Muhtar!
Muhtar konuş. Söyle Dağıstanlı'ya nasıl gideceğiz? Muhtar!
Sen şunu konuştur. Muhtar! Muhtar!
Kaçtı Yakup. Konuştu mu?
Konuşmadı. Benim verdiğim pusula yüzünden Miralay'ım. Muhtar önce götürmek istememişti. Ben ısrar ettim.
Bilemezdin Yakup.
Dağıstanlı'ya giden bir yolumuz vardı, o da kapandı.
Ben Dağıstanlı'nın çağrısına icabet edeceğim Yakup.
Miralay'ım sizi öldürecek apaçık pusu.
Gitmezsem Hilal'i öldürecek ama.
Bunu göze alamaz.
Asıl ben aksini göze alamam. Kızım elinde ve yapabileceğim tek şey bu. Belki ucunda ölüm var ama gideceğim.
Miralay'ım o vakit ben de sizinle geleyim.
Olmaz Yakup. Eğer bana bir şey olursa sen aileme sahip çıkacaksın.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.